Camı dediğim gibi güzel yaptın. Yani banyonda aynı şekilde çok güzeldi. Benim için oluru var. Ama gene salonda eksiklerin fazla, tozların var.
Teşekkür ederim. Ya
Sen de yavaş olarak buldun mu peki?
Yani evet, bu ev için yavaştı.
Bu ev için yavaştı.
Evet.
Peki Melek'ten puanını alıyoruz. Bakalım Melek kaç puan verecek? Bu arada bu puanlar haftanın son gününde, son finalde senin on bin lirayı kazanmanı sağlayacak ya da kaybetmeni.
hayırlısı diyorum ya.
Haydi bakalım hak eden kazansın. Evet, Melek puanını çeviriyor. Bakalım kaç puan verdi?
Üç.
Teşekkür ediyorum.
Peki Havva, senden devam edelim.
Çok şükür bana geldi.
Evet, Arzu benim için rakip bile değil dedin.
Değil, gerçekten değil. Öncelikle eline sağlık.
Teşekkürler.
Bir, bir anlaşamadınız, siz bir uyuşmadınız, bir elektriğiniz uyuşmadı, bir öyle düşünüyorum ben.
Yok, hayır.
Bugün evi temizlerken de geldiğinde de yorumlarda da böyle bir zıtlaşma yaşadınız.
Yok yok. Zıtlaşma şöyle, o beni dinlemiyor. O yüzden bir zıtlaşma oluyor. Çünkü hiçbir şeyi kabul etmiyor. Onu söylüyorum, bunu söylüyorum. Hiçbir şeyi kabul etmiyorsun Arzu.
İyi de şimdi yaptığım bir şey eğer yanlış varsa kabul ederim.
Bana göre yapmadın diyorum. O yüzden evet, bana göre.
Ha, sana göre o. Sana göre.
Kime göre, neye göre?
O zaman gelip hani dursaydın, dakika hani baksaydın ne yapıyor, ne ediyor falan diye. Senin yıkadığın mesela bezi de gördüm. Arkamdan sıktığımda da bir kova su boşaldı o bezden mesela.
İyi de bir sileceksin onunla yani, birazcık uğraşacaksın yani, o yüzden o bezi o kadar da sıkmana gerek yok. Şu bir minderi sildin diyelim, tamam mı? Orası o su, o bezin suyu ona yetmez, anladın mı? O birazcık da ıslak kalacak yani.
Yok ben...
Neyse, eline koluna sağlık öncelikle.
Teşekkürler.
Öncelikle banyondan başlamak istiyorum. Banyonu genel olarak beğendim. Tabii ki ufak tefek hatalarım var.
Teşekkürler.
Birazcık kum, çok moloz vardı çünkü çok kum vardı. Onları temizlemeni bekliyordum zaten.
Teşekkürler.
Mutfağa gelirsek, mutfak çok tozluydu arkadaşlarım da dediği gibi. Sadece o bardaklık açık kısım var ya, bardak koyarlar oraya genelde.
Evet.
Orası birazcık tozlu kalmış gerçekten ve dolabın yan tarafı, bilmiyorum sen mi temizledin oraya, oraya
Tamam.
Nereyi?
Kadir? Fırının yanı, tahta olan kısım diyor.
Yok, dolapları hiç ben ellemedim.
Tahta olan kısım.
Dolapları komple Arzu yaptı.
Orayı sen fayansı sildin
Dolaplar ben.
Ben sadece fayans sildim mutfakta.
sadece. O dolap silinmemiş yan taraf.
Hayır bir şey diyeceğim, niye kirli kaldı diye bana söyledin onu şimdi? Ha, orası kirli kalmış Kadir Bey, siz mi yaptınız demek istedim?
Senin, evet, senin yapmadığını düşündüğüm için bilerek sordum.
Evet, ben yapmadım, yok.
Vallahi demek ki Kadir de bırakıyormuş, gördük. Bunu herkese ispatlıyorum bu arada.
Büyük oynuyorsun Gülistan.
Hayır, kendime güvenmediğim hiçbir şey asla, yani ileri bile gitmem.
Gülistan bir sus da. Gülistan sürekli sözümü kesti çünkü konuşmak için konuşuyor sadece.
E doğru konuşsa ben zaten kesmem ki. Bir ağızlarında bir laf var, banyo temiz olmuş. Neresi temiz olmuş ki, bir şey de yoktu ki orada yani.
Genel olarak şunu söylemek istiyorum. Gerçekten güzel bir temizlik yaptın. Ufak tefek hatalar tabii ki de olabilir. Krem lekesidir işte, tozdur, odur budur. Hani birazcık toz kalmasını zaten bekliyordum. Çünkü çok tozlu bir ev.
Çamurlu da bir ev senin dediğin gibi. Onun dışında camı da güzel silmişsin.
Salona gelelim.
Salonda şu kaloriferin üstündeki mermer ilk olarak onu da silmeni beklerdim senden. Çünkü ben odaya girdiğimde kaloriferin hemen bu, bunu buraya ait olduğunu düşündüğüm için onu bir baktım. Dolapları silişini hiç beğenmedim. O cama kaldın da kaldın Arzu. Hiç çıkamadım bir türlü. Oradan hiç çıkmayacaksın zannettim ama çıktın <laughs> sağ ol. Önce çok ağır eli gerçekten.
Eli ağır mıydı sence de?
Çok özür dilerim ama elin çok ağır gerçekten. Siliyorsun şeyle düzensiz kesinlikle.
Sen siliş tarzını beğenmedin galiba.
Hiç beğenmedim yani ben kesinlikle ben çok aktif biriyim temizlerken mesela.
Bir dağınık çalışıyor. Yani senin bir sünger vuruyorsun, bir tel vuruyorsun, ne yaptığın belli değil tarzında demek istiyor bunu sana.
Evet, evet.
Ben düzenli çalıştım bence. Birazcık da heyecan vardı ve
Bana göre düzensiz çalıştın, evet.
O diyor ki bana göre, o diyor ki bana göre.
e,
Havva, ver puanını.
Vereyim puanımı.
Ver.
Havva yani olan yeri konuşmuyor. Bu kafayla kaybeder. Onu kesinlikle söyleyebilirim.
Evet, şu anda son puan geliyor ve bu puanla haftanın son günü senin on bin lirayı alıp alamayacağın ortaya çıkacak.
hayırlısı diyelim ya.
Tabii ki daha üstüne ben de puan vereceğim ama bu puan da çok önemli. Bakalım Havva kaç puan veriyor? Evet, şu anda Havva puanını çevirecek. Çevirmeden önce sormak istiyorum. Puanını değiştirmek isteyen var mı? Çünkü son yarışmacı puanını çevirdikten sonra, toplam puan açıklandıktan sonra kimse puanını değiştiremez. Haftanın ikinci, üçüncü günleri ben sana üç vermek isterdim, veremedim. Ya da keşke Havva'ya dört verseydim, şu an çok pişman oldum tarzında cümleler lütfen duymak istemiyorum. Çünkü bugün burada her şey bitiyor, bir daha veremiyorsunuz maalesef ki. Evet, Havva puanını açıklıyor, buyur. üç geldi.
Teşekkürler.
Neden üç? Genel olarak dediğim gibi temizleyiş tarzını beğenmedim.
Beğenmedin.
Temiz olmuş tabii ki ufak tefek hatalarım var.
Peki. Evet, toplamda on iki puandasın Arzu. Eline koluna sağlık. Gücün kuvvetin gayet yerinde, tuttuğunu fırlatıyorsun.
<laughs> Teşekkürler.
Yani hiç belim ağrıdı, ben kova taşıyamam ya da eğilemem tarzında bir şey duymadım senden.
Ya benim öyle bir huyum yok Kadir.
Evet.
Dediğim gibi
Nazik değilsin
Biraz
yok.
orası.
heyecanına yenildi diye düşünüyorum ben.
Evet. Mutfakta elinden geleni yaptın. Güzel temizledin. Ocağın detayına varana kadar girdin. Evet. Fırının içindeki tepsilerde su kalmış olabilir.
Teşekkürler.
En azından yıkadın. Belki kurulamaya vakit ayıramadın ama programa ilk gün olduğun için ve hepiniz o gün heyecanı yaşayacaksınız. Normalde yaptığınız şeyleri bile o an düşünemiyorsunuz. Bana öyle soru soran yarışmacılar oluyor ki ya bir ev hanımı bunu nasıl sorabilir diyorum ama o anki heyecanı cidden yaşadığınızda anlayacaksınız. Mutfak camını güzel sildin, yalnız siliş tarzını beğenmedim. Neden? Kupkuruydu cam. Daha çamuru dururken sen eline süngeri aldın, süngerlemeye başladın. Normalde bir bezle bir suyla güzelce bir kabasını, aralarını falan alıp Ondan sonra o arada yine ıslakken terleyebilirdiniz.
Kesinlikle biliyorum işte.
Teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Yorum yapıyorum bu arada. <laughs> Tornavidayla aralarını, bu kısımları falan, şu tarafları temizledin. Eline sağlık. Camı güzel sildin. Ama havan dediğine katılıyorum. Heyecandan dolayı bir bez aldın, bir sünger aldın, bir girdin, bir çıktın. Yani tam anlamıyla kendinden emin olup o camın başına oturmadın. O yüzden biraz camda oyalandın. Koltukları güzel sildin. Evet, şu kısmı kalmış, detayı kalmış.
Evet.
Salon için diyecek çok fazla bir şeyim yok. Elinden geleni yaptın. Çok fazla eşya vardı. Hangisini önce silsem, hangisini nereye koysam tarzında hep bir boşlukta kaldın.
Evet.
Banyoya geldiğimizde ise küveti güzel temizledin, terledin, fayansları da yaptın, klozeti çok güzel yaptın. Keşke eldiven giyseydin, orada eldiven bekledim ama iki yıldır kullanılmadığı için eldiven kullanmadan yaptın. Silme tarzını güzelce, önce dışarıdan sonra içeriden başladın. Performansın iyiydi, sadece bir tık ben de elinin ağır olduğunu hafif düşünüyorum. Onu da heyecanına veriyorum çünkü tam anlamıyla paniktin. Ağır değil, paniktin. Ben onu ağır olarak değerlendirmek istemiyorum, panik olarak değerlendirmek istiyorum.
Ya normalde evet, e, kendi evimizi temizlerken böyle olmuyor. Burada aşırı derecede heyecan var.
Evet, aşırı ve ilk defa bu kadar kalabalık ve kirli bir ev gördün. Eline koluna sağlık. Elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Puanımı da ona göre vereceğim. Şimdi sıra geldi diğer yarışmacılardan yarınkini seçmeye. Bakalım iddialılardan yarın kim yarışacak? Hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız.
Mavi diyorum. Evet, bakalım temizlik benim işimde haftanın ikinci gün yarışmacısı kim olacak? Herkes gözlerini kapatsın.
Kapatıyor muyum?
Kapat.
Ben de böyle.
Kapat.
Kapatmasaydın.
Evet, haftanın ikinci gün yarışmacısı Gü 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 Hatice oluyor.
Ya.
Hazır mısın Hatice?
Hazırım her zaman.
Ekranlara seslen o zaman.
Bekleyin, benim temizliğimi göreceksiniz.
Hatice geliyor. Bakalım yarın temizliğiyle ekranları kasıp kavuracak mı? Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.